PlayStation 4. Ha, Naz, ne haber, hoş geldin.
İyi Onat, senden ne haber de gördüm o sakladığını, çabuk bana da göster, ne o?
Ya Naz, kimseye söyleme ama, tamam mı? Bu kağıda ne çizersen bu çantada beliriyor.
Saçmalama Onat ya, şimdi ne yapacaksın? O kalemi o kağıda yazınca o çantaya belirecek ha? Sen kimi kandırıyorsun ya?
Ben sana niye yalan söyleyeyim? Her gün yalan söylüyorum sanki. Al istiyorsan dene.
Ver bakayım, inanmıyorum sana. Şimdi ben buna çizeceğim de şapka çıkacak değil mi sanki? Hop, şöyle bir şapka çizdim. Onat, şapkayı çizdim. Bakayım çantanda var mı şapka?
Vallahi inşallah vardır. Ben de seninle ilk defa deniyorum, biliyor musun? Oha! Gerçekten şapka çıktı.
Ver bakayım sen şunu bana. Şimdi motor isteyeceğim. Bakalım o çantadan motor nasıl çıkacak?
Hayır Naz, sakın motor falan çizeyim deme. Motorun altında kalırım. Çantam cart diye yırtılırsa ben sana sorarım.
Şimdi göreceğiz bakalım. Şöyle şuraya da motoru da çizdik.
Oha Naz, motor istedin, motor geldi. Senin yüzünden çantam da koptu. Bana çanta borçlusun şimdi.
Motorum oldu işte, ne güzel be. Bana ne senin çantandan, koptuysa koptu, isterse yırtılsın. Motorum oldu benim canım motorum.
Of ya. Çantam da gitti. Sen motorunla mutlu ol. Görüşürüz.